Bir gece Nasreddin Hoca karısıyla konuşurken şöyle demiş: "Yarın hava yağmurlu olursa oduna, açık olursa tarlaya gideceğim." Karısı çıkışmış: "Efendi, inşallah de, inşallah demezsen işlerin yolunda gitmez." Hoca hiddetlenmiş: "Niçin inşallah diyeyim hatun? İki işten biri mutlaka olacak, ya o ya bu." Ertesi gün hoca hava yağmurlu olduğu için ormana gitmek üzere sabahleyin erkenden evden çıkmış, biraz gittikten sonra yolda bir sipahiye rast gelmiş. Atın üzerindeki sipahi hocaya: "Bana bak baba, Bakırça köyüne nereden gidilir?" Hoca da ilgisiz bir tavırla cevap vermiş: "Bilmem." Sipahi yoluna devam etmek isteyen hocayı bırakmamış ve kamçıyla birkaç defa şiddetle vurduktan sonra bağırmış: "Seni gidi hain herif seni, bilmezsin ha, çabuk düş önüme, sen beni ta o köye kadar götüreceksin." Hoca bu emri yerine getirmezse başına neler geleceğini düşünerek sipahinin önüne düşmüş ve hayli uzakta bulunan köye kadar götürmüş. Fakat vakit bir hayli geç olunca artık ormana gidememiş, doğruca evine gelmiş. Kapıyı çalınca karısı içeriden seslenmiş: "Kim o?" Hoca da suçlu suçlu karşılık vermiş: "İnşallah benim hatun, aç kapıyı." Küçük kanalımızın gelişmesi için lütfen abone olmayı ve beğen butonuna basarak bize destek olmayı unutmayın.